Artık duygularım yok, soğudum sana dediyse bu konuyla ilgili bunun beş tane sebebini, beş tane de çözümünü sunacağım sana. Beşinci sebep ve beşinci çözüm en önemli çözüm ve sebepler olduğundan dolayı bu videoyu sonuna kadar izle. Ben de senin gibi terk edildim. Benim ve birçok danışanımın yaptığı gibi sen de eski sevgilini geri kazanabilirsin. Evet, merhaba tekrar arkadaşım. Evet, eski e, sevgilin soğudum dedi, e, duygularım kalmadı dedi. Ve sen de bu sebepten dolayı işte artık seni tamamen bıraktığını düşünüyorsun. Bir ümitsizlik içindesin. Bu bağlamda sana çok önemli beş tane sebep, yani neden bunu söylemiş olur, bunları açıklayacağım ki e, bu konuyla ilgili çok daha net olabil diye. Birinci sebebi şu olabilir. E, hiçbir insanın duygusu birdenbire gitmez ve birdenbire soğuyamaz. Ama bazı sebepler olabilir. Biraz senden uzaklaşmak ister. Yani birinci sebep biraz senden uzaklaşmak istemesi. Yani şu anda e, yaşadığı hisler onu çok yoruyordur. İşte şu andaki durum onu çok yoruyor olabilir. Ve dolayısıyla senden biraz uzaklaşıp e, bu şu anda yaşadığı duyguları, içindeki yaşadığı bu durumu biraz e, kendinden uzaklaştırmak için soğudum deyip bu şekilde e, senden uzaklaşmış olur. E, bu da ama hani e, gerçekten soğuduğu anlamına gelmez. E, ikinci sebebi etrafındaki insanlara bu konuyla ilgili bir şeyler açıklamıştır. Yani demiştir ki şöyle şöyle ben onu terk edeceğim falan. Ondan sonra da e, etrafındaki insanlar ona tekrar tekrar ne oldu, aranızdaki durum nedir, arkadaşları, ailesi olabilir, e, soruyor olabilir ve bir noktadan sonra sosyal baskıdan dolayı, yani etrafındaki insanların ne olduğu, hangisi e, onunla beraber misin, neden ayrılıyorsunuz falan gibi sorularına o daha önceden zaten ayrılmak istediğini söylediğinden, hani bunların da gözünde bir ayrılıyor, bir ayrılmak istemiyor gibi bir izlenim bırakmamak için sosyal baskıdan dolayı sana bunu söylemiş olabilir, soğuduğunu söylemiş olabilir. Bu da çok önemli bir sebep aslında. Üç, hayatında çok önemli bir olay yaşıyordur. Yani e, bu olayı da gölgeleyecek bir olay. Ne bileyim, e, bir arkadaşı, annesi, babası, kardeşi çok ağır bir hastalık geçiriyor olabilir. Dolayısıyla bu olaya, yani seninle beraber olma olayına artık bakmak ona zor geldiğinden veya diğer olay onu çok savurduğundan şu anda sana bunu söylüyor olabilir. Bu da çok önemli bir sebep.
Ee, soğudum dördüncü olarak da sebep aslında bir lüks e, bu soğudum demek. Neden? Yani günümüzde bir ilişkiyi bitirebilmek çok kolay hale geldi. Ee, çok fazla alternatifi var. E, dolayısıyla hani ben bugün biraz duygularım, sonuçta bir e, ilişki inişli çıkışlı olur, tamam mı? Sürekli böyle iyi hisler olmaz. Dolayısıyla o çıkışın sonucunda bir iniş geldiğinde e, birdenbire ben soğudum, ilişkiyi bitiriyorum e, diyor olabilir. Bu ilişkinin bittiği anlamına gelmez ama şu anda işte çok lüks her şey, anlatabiliyor muyum? Hani bu lüks bir sorun, onu anlatmaya çalışıyorum. E, sonuçta hani şu anda böyle şeyi söylemek çok kolay olduğundan eskiye göre bunu söyleyebilir. Eskiden olsa, bundan diyelim yüz sene önce falan teknoloji yok, bu imkanlar yok. Bir insana ben senden soğudum diyemezsin. O, o hayatın içinde sorumlulukların var. Çocuklara bakmak zorundasın. E, çok çalışmak zorundasın hayatta kalabilmek için. E, dolayısıyla hani o zaman ben birisinden soğudum diyebilmek çok zor bir şey şu ana göre. E, şu anda hani en küçük şeyde soğudum diyebilir. Çünkü e, şu andaki hayat, modern hayat içinde bunu demek biraz daha kolay olduğundan diye olabilir. Ama bu da onun gerçekten soğuduğu anlamına gelmez. Ve beşinci sebep de bu bence en enteresan sebeplerden bir tanesi ve hatta en, en enteresanı. Ben soğudum diyerek bütün herkesi susturabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Etrafında annen baban neden istemiyorsun onu falan, neden bunu bitiriyorsun bu ilişkiyi falan. Ben soğudum diyerek annesine babasına öyle bir şey söylüyor ki buna itiraz edemiyorsun yani. Hani nasıl bir itiraz edeceksin? Ben soğudum. Bir itiraz edilmiyor bu argümana. Dolayısıyla etrafındaki herkesi, seni, herkesi susturmak için çok ama çok önemli bir silah aslında bu. Kimse de buna bir şey diyemeyeceği için de ben işte artık ondan duygularım yok, soğudum argümanını getirebilir. Bunlar sebepleri. Peki çözüm var mı? Evet, kesinlikle. Bu çözümler de çok önemli. Beşinci çözümüm de benim en çok hoşlandığım çözüm. Onu da sana söyleyeceğim. Birinci çözüm, bir kere bu psikolojik oyunu gör. Yani karşıdaki insanın soğudum deyişinin altındaki psikolojiyi bir görmen gerekiyor. Yani bir insan soğudum diyerek bir insandan soğumuyor. Sadece anlık bir fotoğraf çekmiş oluyor ve komple bir şeylerin bittiği anlamına gelmiyor. Dolayısıyla buna böyle e, hemen e, e, bu oyuna gelmemen gerekiyor. Yani bu psikolojiyi, bu, bu söylemin altındaki psikolojiyi aslında anlaman gerekiyor. İki, e, gerçekten sakin, cool, kendinden emin tepki ver. Yani sana soğudum diyen bir insan hemen aman Allah'ım, yani sana resmen aslında bir yumruk çakıyor karşındaki psikolojik olarak bunu söyleyerek. Ama bunu E, ciddi anlamda e, yani karşı tarafa cool, kendinden emin, sakin bir tepki vererek onun söylemini biraz boşa çıkarmış oluyorsun aslında. Çünkü onun, onun o anda beklediği nasıl olur, tekrar deneyelim gibi şeyler olabilir. Ama sen cool, kendinden emin bir tepki verdiğinde karşıdaki insan buna şaşıracaktır. Ona onun gibi tepki ver. Mesela nasıl? Ben senden soğudum bu ilişkiyle ilgili, işte son zamanlarda da pek iyiye gideceğini düşünmüyorum dediğinde sen hmm, evet haklısın ya, son zamanlarda bence de iyi gitmiyordu. Aslında biraz aramıza mesafe koymamız iyi olur. Mesela o anda bunu söyleyebilsen acayip onu şaşırtır, o psikolojik oyununu bozar, e, yapmak istediği şeyi yapamaz bu şekilde. Dolayısıyla ona aynı onun gibi tepki verirsen e, ciddi anlamda karşı tarafa e, bir mesaj vermiş olursun. Çok cazibeli bir tavır sergilemiş olursun. Dört, e, dizlerinin üstüne çökme hemen. Hemen pes etme. Hani o öyle dediğinde lütfen bunu yapma, lütfen benimle tekrar beraber ol e, gibi şeyler söylemene lüzum yok. E, yani dediğim gibi elinden geldiğince cool bir tavır, gerçekten kendinden emin bir tavır içine, içinde kalmaya çalış. Ee, ve olumlu göz hizasında kalmaya çalış. Yani karşıdaki insan e, sana ne söylüyorsa söylesin, onunla göz hizasında kalırsan e, hani e, karşıdaki insana böyle işte evet doğru, e, terk etmek istiyorsan hani böyle bir şey ben de yaşasaydım ben de yapardım. Sonuçta ben de biraz senin gibi düşünüyorum. Hani onun böyle o söyleyişine hemen bir özgüvensiz, ona muhtaç bir pozisyonuna düşmezsen, onunla göz hizasında özgüvenli kalabilirsen o zaman karşıdaki insana müthiş bir sinyal veriyorsun. Yani dizlerinin üstüne çökmezsen. Ve beşinci de, yani bu çok güzel bir şey, duygusal bir e, iniş çıkış e, serüvenini başlat. Yani nasıl? E, baştan böyle çok özgüvenli bir tavır içine gir. Mesela aynen dediğim gibi. İşte hani o sana geldiğinde ciddi anlamda evet yapabilirsin, sen de hayatında özgürsün, her şeyi yapmaya hakkın var falan filan. Ben de düşünüyordum. Neyse kendine iyi bak, iyi günler. Onu o şekilde bıraktın diyelim. Ondan sonra bir iki gün bekledikten sonra mesela iki gün sonra aşırı bir ilgiyle gidebilirsin. İşte aşırı ilgi dediğim ama böyle yine özgüvenli bir ilgiyle. Ee, onu biraz e, gerçekten hani onu gerçekten e, cezbedebilirsin. Onun güzel taraflarını ön plana çıkarabilirsin. Onun gerçekten e, böyle farklı, olumlu bir enerjiyle üstüne gidip onu böyle e, ciddi anlamda e, üzerine gidip onu cezbedebilir, ona iltifatlar edebilirsin. İçinden geldiği şekilde bu dürüst olması gerekiyor. Ondan sonra yine e, iki üç gün iki üç gün sonra veya hemen akabinde tekrar özgüvenli, onsuz da olabileceğini gösterebileceğin böyle bir inişli çıkışlı, bir gerçekten duygusallıklarını, bir özgüvenini gösterdiğin böyle bir grafik çizebilirsen o hareketleri ve davranışlarında karşıdaki insan neye uğradığını şaşırır. Yani seni terk etmek istiyordu, sen tamam dedin, sonra iyi davrandın, özgüvenli istediğini, sonra tekrar istemediğini de böyle gün içerisinde, günler içerisinde böyle bir inişli çıkışlı bir grafik içinde ona sergileyebilirsen karşıdaki insan inanılmaz buna şok olur. Neye uğradığını şaşırır. Hani açıkçası seni terk etmek istediğine bile pişman olabilir. Ee, çünkü bunları yapabilmek tabii ki bir özgüven e, istiyor, gerektiriyor. Bunu da ona göstermiş oluyorsun. Ve seni neden terk edeceğini bile o anda e, düşünmez, düşünmez ve hani neden ben bunu yaptım diye sorabilir kendine, pişman olur diye düşünüyorum. Evet, bunları sana söyleyebilirim. Evet, beş tane sebep ve beş tane çözümü şu anda anlatmış oldum sana. Bunlar doğrultusunda ilerlemeye devam et. E, bu bağlamda ciddi anlamda destek almak istiyorsan on beş dakikalık ücretsiz görüşmelere katılabilirsin. Bu görüşmelerde ciddi anlamda dört tane soru soracağım sana. O sorunun akabinde, akabinde eğer çalışma imkanımız olursa seninle ciddi bir çalışma yapar. Bir programım dahilinde senin bu konuyla ilgili en üst seviyeye gelmeni sağlayabiliriz diyorum. Bunu da söyledikten sonra lütfen bu videoyu beğen. E, aşağıda yorum yapmayı unutma ve e, abone ol ve yanındaki notification butonuna bas ki, zile bas ki en son videoları direkt izleme imkanını bu şekilde elde et. İlgine teşekkür ediyorum ve bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak arkadaşım.